Sağ olun. Şimdi az önce yayına başlarken söyledik, bugün izleyicimiz de yazmıştı, hareketli bir hafta olacak diye.
Evet.
Ee, Serhat Gürleyen'in yazısıyla devam edelim isterseniz.
Olur.
Sizin de ben yorumlarınızı merak ediyorum. Şans sohbetlerinde de yine ele aldınız.
Doğru, benzer konuları.
O V P hedeflerinin önündeki ilk sınav zorlu küresel koşullar başlığı atmış Serhat Gürleyen geniş açı köşe yazısında. Ekonomi nokta com sitemizden de izleyicilerimiz takip edebilirler. Merkez Bankası toplantıları ve öncü P M I verileriyle ağırlıklı bir haftaya başlıyoruz. Ee, Çarşamba günü F E D, Perşembe günü B O E ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Cuma günü B O J Para Politikası Kurulu kararlarını izleyeceğiz. Türkiye maalesef zorlu dış koşullar ile iç ve dış dengelerinin bozulduğu, enflasyonun yükseldiği bir konjonktürde karşılaşıyor. Seçim öncesine göre daha rasyonel ekonomi politikalarla yönetilmemize rağmen küresel dalgalarla zaman zaman ıslanabiliriz yorumu da yapmış Serhat Gürleyen.
Evet.
Sizin yorumunuz ne olur?
Şimdi aslında e, bence de çok derli toplu bir yorum olmuş. İşte Dublin'de konuştuklarımızın da bir bölümü e, bunlardan oluşuyordu. Yani küresel ekonomide bir yavaşlama beklentisi var.
Hı hı. Evet.
Jeopolitik açıdan da sıkıntıların arttığı bir e, süreç bu süreç. Onu da herkes hissediyor, seziyor, analiz ediyor. Yani orada tabii e, çok farklı yaklaşımlar var. E, yani jeopolitik riskler çoğaldı deniyor. Onun için belirsizliğin de biraz azaldığı bir süreç. Böylesi bir dönemde faizlerin, yani dezenflasyon süreci de var, devam ediyor ama yavaş ilerliyor. Yani öyle enflasyona karşı başarılar elde edildi mi? Edildi ama yavaş e, ilerliyor bu süreç. Faiz artırımlarının devam edebileceği konuşuluyor. Mesela bu e, Bank of England'ın, yani İngiltere Merkez Bankası'nın beş buçuğa kadar filan çıkacağını konuşuyorlar ki yani zaten beş yirmi beşte zannediyorum ama daha çıkartacağını, belki orada durur diyorlar.
Evet.
E, fakat beş buçuk az değil. Hani Avrupa'nın eski e, düzeylerine filan bakıldığında öyle. İşte Lagarde sonuçta, yani Avrupa Merkez Bankası da bir yirmi beş baz puan arttırdı zaten geçen hafta.
Hı hı.
O da epey konuşulan bir konuydu orada. Duracak mı yoksa devam mı edecek diye. Devam eder diyenler çoğunlukta gibi ama işte bir yandan da Almanya'nın bu durumu ifade ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Genel olarak küresel e, yani iklim değişikliği meselesi, küresel ısınma meselesi e, maliyetleri arttırıcı bir etki olarak konuşulmaya başlanmış.
Evet.
Yani e, merkez bankalarının haftası olacak. Merkez bankalarının ne yaptığı çok önemsenen bir konuydu orada da. Yani ne yaptığı ve ne yapacağı sanki biraz böyle şekillenecek gibi görünüyor önümüzdeki hiç olmazsa birkaç ay merkez bankalarının ne yaptığıyla ilgili olarak şekillenecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Türkiye açısından da çok önemli. Çünkü İngiltere diyoruz. İngiltere bizim ikinci, üçüncü pazarımız. Çok önemli bir pazar Türkiye açısından.
Evet.
Ee, Avrupa keza öyle.
Almanya
Ee, yani Almanya'nın kendisi öyle. Buralardaki yavaşlama bizi sıkıntıya sokar. Serhat Gürleyen de bu noktaların altını çok net biçimde çizmiş.
çizmiş. O zaman hemen Filiz Hoca.